Büyük. Çünkü karada meydana gelen, dünyanın kayıtlarına girmiş en şiddetli, en yıkıcı deprem. Bunu artık herkes ifade ediyor. Dolayısıyla böyle bir depremi ülke olarak yaşadık, Kırıkhan olarak yaşadık, Hatay olarak yaşadık, on bir il olarak yaşadık. Hala da yeni depremler ve artçılar onlar da devam ediyor. Bilmemiz gereken şey, evet bu ülke bir deprem ülkesi. Bizim bu deprem ülkesi olduğumuz gerçeğini kabullenmemiz ve buna uygun artık çözümler üretmemiz. Bunu da işte doksan dokuz depremini yaşamış, daha sonra bazı illerimizde yaşanan depremlerle tecrübe etmeye devam etmiş bir ülkeyiz. O nedenle artık bunu önemli bir deprem olarak kayıtlara geçmiş iken buradan kendimizle ilgili yapacaklarımızı mutlaka gündeme getirmemiz lazım. Bu deprem vesilesiyle burada sizlerin yaralarını sarmak için en büyük makine parkına sahip başta devlet su işlerimiz olmak üzere Orman Genel Müdürlüğümüz, bizim il ilçe müdürlüklerimiz, diğer birimlerimizle biz de vatandaşlarımızın, üret-, üreticilerimizin, çiftçilerimizin yanında yer almayı kendimize zaten görev edinmiş iken bunun gereklerini yapmanın çabası içerisinde olduk. Ama bu acıyı hafifletmek için çabalarımız devam ediyor. Birinci kısmı yaralılarımızın kurtarılmasıydı. Yani enkaz altından çıkarılmasıydı. Daha sonra enkaz altından çıkarılacak artık vatandaşımızın kalmadığı bilgisinden hareketle bu enkazın kaldırılması süreci devam edecek. Bu da kamunun yine kendi işleyişi içerisinde belirli bir prosedür içerisinde yürüyecek. Bundan sonraki çadırlar ve çadırlardan sonra da konteyner kentler ve bir diğer merhalesi ki kalıcı olan konutlar ve iş yerleri. Şimdi burada iki durum söz konusu. Biz Tarım ve Orman Bakanlığı olarak Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımızla gayet uyumlu bir şekilde eş güdüm içerisinde, hatta maden tetkik aramayı da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bağlı.